Amacını gerçekleştirmek için başka birinden yararlanamazsın. Bu sefer zorluklara beraber göğüs germemiz gerek.
Hayır hayır. Benden şüphelenmelerine ihtimal yok.
Bak hanımefendi, eğer planın başarısız olursa bedeli de ağır olur. Dükkanı kapatmak zorunda kalırız.
Çocuklar, toplantıya hazır mısınız?
Biz bir hata yaptık. Bu yaşananlardan utanç duyuyoruz. Ve bunun için gerçekten çok üzgünüz. Umarız bize bir şans daha verirsiniz.
Ortada bir ihmalkarlık olduğunu kabul ediyor musunuz?
Bu restoran başkasına devrederek arkamızı dönüp keyfimize bakardık. Hem de çok rahatlıkla. Ama Mehek bana dedi ki, Şorya eğer hatayı biz yaptıysa sonuçlarına beraber katlanacağız. İşte bana böyle söyledi.
Aşk Yakar yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.